Destroyer kanalında hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda yanında Sasuke var.
The blue score.
Sasuke ile beraber oynuyoruz arkadaşlar.
Nine.
Black X'e şu anda çalışmakta. Ama bunu vuramam diyecektim de ya nasıl vurdum ben de şaşırdım harbiden. Neyse devam edelim. Evet, burada hata yaptım, farkındaydım. Bu arada Sasuke bayağı iyi oynuyor bu arada arkadaşlar, yani onu söyleyeyim. Boş bir oyuncu değil kendisi.
Clear.
Evet, devam edelim şöyle. Arkadaşlar bu arada burada destek, Allah Ekber. Oy. Sasuke neler yapıyorsun Sasuke? Dur tümünü açalım. Sasuke neler yapıyorsun Sasuke? Sesim geliyor mu? Oy, Sasuke burada vurmayı başardı. Arkadaşlar bu videoya bir beş bin like istiyorum.
Enemy down.
Oy, şu noskoplara var ya, büyük shotlara, noskoplara bayılıyorum ya. Benden soruyor bunlar. Ah be, orada vuramadım ya.
Expired.
Oo, akıyoruz resmen ya. Zaten bunu da vursaydım yok derdim yani.
Reloading.
Lan lan lan, tuş basmadı. Bastı da yani çaktırmayın. Oy, bak güzeldi bu arada. Arkadaşlar Naruto ile beraber V S atalım dedik. Pardon, e, Sasuke ile.
Cover me! Target down!
Oy, bu arada kolumuz açıldı ha. Black X'e çalışmaya başladı bu arada arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel gidiyor şu anda. Bu arada e, bakıyorum da arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Hani gerçekten büyük destek veriyorsunuz. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hani destek olanların sayısına emin olun, biliyorum.
Expired!
Destroyer neler yapıyorsun Destroyer? Yapma be. Oraya eğimi ne güzel koydum işte. Kafanı oraya otursana ya. Yattım ne güzel yere, bekliyorum seni vurmayı. Buradan mı çıkacak? Buradan.
Clear! Cover me!
No scope. Pardon, quick shot'tı bu. Arkadaşlar bu quick shot mıydı yoksa no scope muydu? Yazarsanız sevinirim yoruma.
Half of the match and the blue team in the lead.
Yok ya, bu kadar da olmamalı ama. Hilenin linkini veriyorum artık yani. YouTube destroyer P M. Zaten izliyorsunuz şu anda oradan. Oy, bu arada Sasuke de oynuyor bu arada. Çok hızlı kayıyor.
Clear! Reloading!
Yapma be, vurdum gibi ama hasar bug'ı gösterdi orada.
Enemy down! Cover me!
Ah be, orada yatmış yere ya. Daha devam edelim. Arkadaşlar bu videoya bir beş bin like gelmesini rica ediyorum. Atarsanız mutlu olurum açıkçası. Video önerilenlere düşer.
Ah be, kaçamadık orada. <laughs> on ikiye sekiz bu maçı vermemem gerekiyor asla. Bu arada neredesin aşkım? Yapma be. Hazır eğimi pek beceremiyorum belli ki. Allahu Ekber. O H S'yi yemememiz gerekiyordu bu arada ya.
Dead!
S-, e, Sasuke beklenmedik biçimde durduruldu. Hem de Black X'e tarafından.
No mercy!
on dörde dokuz gidiyor skor bu arada. İki taraf da güzel oynuyor bence.
Target down!
Oy.
Hileyi kapat, öyle gel.
Kask ne kırıldı lan öyle. Oh be.
Reloading!
Şurayı var ya. Bak. Buraya TikTok atmak lazım. <laughs>
Killed!
Oraya e, TikTok atmak kesinlikle lazım. Çünkü o video bir 1 milyona yakın bir görüntülenmesi var bence. Oy, beni burada görebilecek mi bakalım diye geçtim oraya, duvar arkasına. Ama yine de görmeyi başardı. Sasuke. Hadi be. Burada güzel oynadı bak. Harbiden.
Expired!
Kaçamazsın, kurtulamazsın Destroyer'den. Ulaştık. Orada da ailemizin sayısı on bine ulaştı, onu da söyleyeyim. NimoTV'de de düzenli yayınlar yapıyorum. Bak şurada duracağım.
Killed!
Teşekkürler.
Cover me! The red team doesn't have a lot of time left.
Kask alayım da bir Sasuke'yi biraz çıldırtayım. Allahu Ekber. Kask almıştık ya. Devam edelim bakalım bir.
Expired!
Bu arada şu atlayarak hani atlayarak
Reloading!
Aleykümselam Sasuke, e, bu arada bayağı iyiydi bu arada ya. Güzel oynadık.
Blue team
on dokuza on ikiye Sasuke sanırım quit attı. Eline sağlık kankam. Evet, abone olmayı ve like atmayı da unutmayın bu arada. Yorumlara da bekliyorum sizlere. Güzel yorumlarınızı. İyi seyirler. Yayınlarımı da kaçırmayı unutmayın bu arada. Her akşam saat sekiz gibi yayınlarda oluyorum Nimo T V üzerinde. Açıklamada Discord sunucumuzu da bırakacağım. Gelirseniz sevinirim. Haydi bakalım.